Yazın gelmesiyle birlikte özellikle kulaklarda buşon varsa su temasıyla, terlemeyle dış kulak yolu iyice şişiyor. Hafif derecede bir işitme kaybı oluyor. Ya da kulakta egzama gibi ciltsel bir problem varsa ister istemez ne yapıyorsunuz? Elinizle kaşıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Ne oluyor? Dış kulak yolu enfeksiyonu oluşuyor. Normalde bizim dış kulak yolumuz U borusu şeklindedir. Tabanda kulak zarı var şöyle düşündüğümüzde. Dış kulak yolu enfeksiyonu olunca ne oluyor? Daralıyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? İşte bu şekilde dış kulak yolunun içine fitili yerleştiriyoruz. İçerideki enfeksiyona göre ya da mantara göre oraya koyacağımız ilacın şekli de değişiyor, içeriği de değişiyor. Neden bunu koyuyoruz? Çünkü hem daralmış olan dış kulak yolunun genişlesin, ödem, enflamasyon geçsin diye, hem de tabana kadar ulaşalım diye. Çok fazla damla kullanıldığı zaman da orada mantar da oluşuyor ister istemez. Oradaki o kısır döngüden hastalarımızı çıkartmamız lazım.